Kendince tanımıyor bizi. Zaten çekmek istemiyordum ben genelde. Sadece köyün girişini kaydetmek istemiştim ama sağlık olsun. Burada yeni inşaat yapılıyor.
Evet.
Orası sağlık ocağı mıydı şurası?
Şurası sağlık ocağı abi.
Şu anten olan yer değil mi?
Hı hı.
İyi ya, köyünüzde belki şey bulunuyor mu?
Hemşire.
Öyle sağlıkçı falan, hemşire falan.
Hemşire var, üç tane hemşire var abi.
Üç tane iyi, iyi ya, köy gibi bir yerde. Yani sürekli oluyor öyle mi?
Tabii sürekli. on iki ayın.
Hmm.
Bunlar kömür ya.
Şey, o Feride'nin şeyine gideceğiz, oraya gideceğim abla.
Koyun Pınarı.
Burası ne oluyor dedin?
Santral.
Köylük yerde santral ilk defa duyuyorum ha.
Şunların arkadan gidelim.
Hmm.
İki tane.
Burası köyün yeni mezarlığı oluyor mu?
Ha?
Hı. Burası, şurası da mezarlık.
Efendim?
Şurası da. Burada bayağı mezarlık. Taşlara bak ya. Bu taşlar elde yapılma mı, alçı mı yoksa?
Ha?
Şurası da. Burada bayağı mezarlık. Taşlara bak ya. Bu taşlar elde yapılma mı, alçı mı yoksa?
Ha? Abi gel yakından çekelim.
Bir bakayım ya, merak ettim ya. Bu tarladan bize kızmasınlar, içinden geçiyoruz ama.
Ya bir şey demez amcam.
Allah Allah. Yaban, o zaman yabancı değilmiş.
Ya tabii.
Hangi amcam oluyor?
Yazım amcam, garip amcamın kardeşi.
Aha, o zaman bir şey olmaz. O, bu taşlar da aynı böyle şeylere, şey taşı gibi. Anıt mezar taşları gibi. Allah rahmet etsin ama.
Bunlar hepsi parça taş değil. Bir mezar altı tane taştan abi.
Boş, helal olsun ya. Adamlar güzel mezar taşları yapmış. Allah hepsini nur gölünde yatırsın, günahlarını affetsin. İnşallah cennettedir hepsi. Ne diyeyim. Neyse bir bakayım hadi şuraya yakından. Böyle bir tane bayraklı şey benim dikkatimi çekti. O kimin? Şehit falan mı acaba? Neyse bir yakından bakayım. Allah rahmet etsin. Şimdi şu...
Cennet orası. Ha, hanım Taşkıran.
Hanım Taşkın.
elli sekizde rahmetli olmuş. Allah rahmet etsin.
Amin.
Amcam mezarı neredeydi dedin?
Bu da amcamın mezarı. Kadir amcamın mezarı.
Ay, Allah nur gölünde yatırsın. Allah günahlarını affetsin.
Bu da bu da Haldem'in anasının mezarı.
Genç yaşta rahmetli oldu ya. Bu amcamın mezarı.
Annemin, Haldem'in, Merdan emmi'nin annesi.
Ha.
Hikaz Taşkıran.
Allah rahmet etsin ya, ne yapayım ya. Şuraya bak. Yalan dünya, her şey boş ya. Allah nur gölünde yatırsın. Günahlarını affetsin. Bu
O Merdan emmi'nin annesinin mezarı. Haldem'in.
Allah rahmet etsin onu da.
Bu da annemin mezarı. Nergis Taşkıran.
Vay. Onu da Allah rahmet etsin.
İnce Şükran.
Allah nur gölünde yatırsın.
Amin.
Annemle. Ahmet.
Bu da babamın mezarı.
Aa, o da amcam mezarı.
Evet.
Allah.
Velioğlu Ahmet Taşkıran.
Hmm. Yan yanalara.
Evet, yan yana.
Ya bu zamanda bu taşlar ya. Helal olsun vallahi. Nasıl yapmışlar ya? Şuraya bak ya.
Bu da amcamın mezarı. Babamın mezarı.
İnsan bir çiçektir.
Çektir. Bir gün solacak.
İyi, soracak.
Kara gözlerine değil toprak dolacak. Nice kuşlar mezarına konacak. Cesedidir, çürüyecek. Toprak olacaktır.
Allah rahmet etsin.
Bu mezarda kaynatamın babasının, Allah ver dedenin.
Allah ver dedem mi yoksa?
Heh, bu Allah ver dedenin mezarı.
Aha. Babam çok
Ali Koca'nın kardeşi, babası pardon.
babası Allah rahmet etsin.
Ali Koca'nın babasının mezarı.
Ha, çok bahsederdi. Tam amcamla yan yana denk gelmiş ya nasıl?
Evet. Bu da babamın halası.
Hmm.
Ali Dede'nin hanımının mezarı, Fadime ben mezarı.
Aha. Şu bizim bizim ebemiz meşhur ebemiz dediğimiz değil mi?
Heh.
Allah rahmet etsin.
Babamın halası.
Allah rahmet etsin.
Bu da Haydar dedemin, Nazım emmin babası.
Aha, de, dedemin kar dedemin kardeşi değil mi?
Haydar Taşkıran. Heh. Vel dedemin, Nesir dedemin kardeşi. Bu mezar. Bu mezarda hanımının, Cafer ebemin.
Allah rahmet. Allah rahmet etsin. Bütün herkesin Allah rahmet etsin.
Abi mezar ebemin, babamın anasının mezarı.
Bak.
Şu mezar.
Tükazeben miydi?
Yok.
Firdevs.
Firdevs ebemin mezarı.
Allah Allah Allah. Şuraya bak ya.
Bu mezar. Bu da Firdevs ebemin anasının mezarı yandaki de.
Allah rahmet etsin. Allah rahmet etsin.
Anasına kızı yan yana.
Allah rahmet etsin. Bu ebem mezarı.
Heh, bu ebemin mezarı. Bu da ebemin anasının mezarı.
Yan yana koy.
Yan yana. Kızının anası. O kız, o anası.
Allah rahmet etsin. Of.
Dedemin mezarı da büyük mezarı. Köyün içinde.
Burada bir tane taşkıran daha görüyorum ya.
Var Taşkıran abi.
Aa.
Hı. O Mehmet Taşkıran dedin ya.
Hmm.
Onun şeyi. Babası.
Ya? Aha.
Bak Veli Taşkıran, Mehmet Taşkıran.
Aha.
Veli Taşkıran. O Almanya'daki Mehmet'in babası.
Allah rahmet etsin. Bayağı şey varmış ya.
Şimdi o adam o tarlayı bırakın da kanı kanı Allah rahmet etsin. Köye koca bir çiftliği bağış etti. O da çiftçi değiller diye akşam Zeynel Cennet.
Ha, tanımaz olur mu ya?
O adam bıraktı işte o tarlayı.
Allah rahmet etsin ya. Ben biliyorum Dursun Dursun dayı değil mi? Dursun dedeydi.
Aha.
Allah rahmet etsin onu da. İşte kadere bakın ki adamın yeri yer bağışlamış ama kendi şeyi burada yok. Şimdi bu millete düşen ne biliyor musun? O adamın kabrini buraya getirecekler.
O da getirmediler abi.
Ya yazık.
İşte burada ebem mezarı bak, Fadime benim canım. Gel dedemin bacısının mezarı.
Bak.
Şurada.
Kadir Taşkıran. Bu genç mi rahmetli oldu yoksa?
Hı?
Genç mi rahmetli oldu?
Genç. otuz otuz üç yaşlarında öyle. Bu da Tahsin abinin babasının mezarı. Seyran Gelin babasının mezarı. Abbas Çağlayan.
Hmm, Allah rahmet. Allah rahmet etsin. O Karaca kim oluyor? Veli.
Bu bu Fadime demiş işte Hamza kızı.
Bak.
Vel dedemin bacısının mezarı.
O Fadime.
Fadime bemiz.
Allah rahmet etsin ya. Bu Ali Er Karaca'nın annesi mi oluyordu?
Yok. Kardeşinin hanımı.
Aha. O bir ara Mehmet abinin hanımı mı? Şey annesi mi oluyordu? Gül Mehmet abinin annesi mi oluyor?
Yok o değil. Bu Rahim'in neyin annesi. Bu Vel dedemin bacısı.
Allah rahmet etsin ya. Hamza kızı Fadime.
Evet.
Allah rahmet etsin ya. Dedemin bacısı
Tabii.
Mustafalı Veli Karaca.
Bu da eşi. Bunun eşi.
Yok ya. Allah rahmet etsin. Allah günahlarını affetsin hepsini, hepsini inşallah.
Amin. Ya ben niye boyamadım ya?
Hepsi cennettedir.
Yalan dünya, ne yapacaksın kardeşim? Bu böyle uzanıyor gidiyor mu?
Bak bak bak. Mezarlıklar oradan başlıyor yeniden şimdi.
Hmm.
Oraya yeni verildi köye.
Hmm.
beş altı senedir oradan başladı. Yani ya ne demek abi ya?
Allah razı olsun bunu bağışlayan insandan.
Büyük, en büyük bir sebep odur. En büyük bir bağış odur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ne diyeyim. Elimizden bir şey gelmez ki.
En büyük bir fedakarlık odur köy için. Hayır. En büyük bir hayır.
Tabii. Hadi hepiniz hepiniz nur gölünde yapsın. Allah günahlarınızı affetsin. Hadi. Rahat uyuyun. Rahat uyuyun. Hadi gel gidelim gel. Rahat bırakalım bunları gel. Bir Fatiha okuyalım gidelim hadi.
Gel abi buradan gidelim abi.